Not: bu video tamamen YouTube'a eleştiri videosu olacak. Benden bu kadar, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra YouTube'a eleştiri, YouTube'a karşı eleştireceğim. YouTube ilk başta on dört on beş Şubat iki bin beşte iki bin dörtte kuruldu. Ama çok eski yani. İşin komik yanı YouTube uygulama başlı başına çalıntı. Ne yapıyor biliyor musunuz? Güvenlik kamerayı hatırlıyor musunuz iki bin dört model? Oradan sadece görüntü video kaydetme, yedi video kaydetme yani yedi yirmi dört saat vardı ya. Orada sınırsız sahnesini alıyor, kendi hesabına aktarıyor. Sanki ben yapmış gibi davranıyor. E bu resmen dolandırıcılık. Bak sana söyleyeyim, net söyleyeyim, dolandırıcı bu YouTube. Bu şeydir YouTube. Bir saniye, bir saniye. YouTube'da ona çalıntı yapmakla kalmadı. Ayrıca radardan yapıyor, radardan yapıyor ve daha sonra son seviye güvenlik kamerada sınırsızdan alıyor. Ona kalmadı. Bir şey komik ya, telif mesela örneğin telif hakkı ihtarı ya toplu kurallar ihlaldeki ihtar gibi. O iki tarafa da çalıntı. Ne yapıyor musunuz? Telif hakkı ihtarı veya yaptığınız mesela YouTube'da telif hakkı ihtarı ya da durucu ihtarı, toplu kuralı ihtarı gibi asla yaptığınız davranış olarak çalıntı. Ne yaptığını çözdüm bu arada. Ne yapıyor biliyor musun? Her gerçek hayatta polislerin, gerçek polislerin dur ihtarı hatırlıyor musunuz? Sadece dur sahnesini siliyor. Dur harfi siliyor. Sadece ihtarı sahnesini alıyor. Diğer telif hakkı ise sinemadan alıyor. Yani telif hakkıyla. Telif hakkı ise sahnesi alıp bir de ihtar bir kelime alıp böyle birleştiriyor. Daha sonra da telif hakkı ihtarı yazıyor. Sanki ben yapmış gibi yapıyor. Hayatı bu arada geçici veriyordu. Sakın bu arada ben yaptım demeyin ha. Sonra söyleyeyim, sonra söylemedi deme. Niye ben suçluyum diyeceksin YouTube. Ama YouTube'a şimdi bu yaptığın YouTube büyük bir çalıntı. Ben siktir et içi, içerik hırsızlığı. Bir de betasını çalmışsın. E bu bir suç. Şu an var ya, ben avukatla ortakla bir görüşsem, planlı bir yapsam adam belki bir de kırk milyon. Düşünsene YouTube çalıntı nedeniyle ortak patent davayı bir YouTube'dan YouTube ana sayfası ban yiyormuş. Bir de kırk nokta sekiz milyon ha. Öyle diamond kadar, öyle on milyon da değil. Ulan var ya. Hayat zor iş. Ben size söyleyeyim. Bu arada bence YouTube bu davranıştan vazgeçmediği sürece, o zaman saçma politikalardan vazgeçmediği sürece o isyanlar devam edecek. Yani YouTube bu gerçek suç YouTube'da. YouTube bunu artık sen suçlusun. Bakın arkadaşlar, YouTube on dokuz yıl, on dokuz yirmi yıl iktidarda. Bence yeter abi, bayağı olmadı.
YouTube'a aslında birebir çalıntı. Mesela bu izlediğiniz video mesela mesela bu ya, benim YouTube'da izlediğiniz videolar mesela video sekmesi var ya, orada mesela video sekmesi var. Oradan YouTube'da video aslında işin komik yanı çalıntı. Videoya baktım. Ben geçen gün e, YouTube'a gireyim dedim. Tamam, bir baktım video sekmesine. Tamam. Abi videosu çalıntı. Ne yaptı? Tanıdığı arkadaşları aldığını, tanıdığı arkadaşlarına ortaklığını alıyor. Tanıdığı arkadaşları ortaklığını YouTube teslim olmamış. Daha mali sahne olmadı. YouTube var ya, kafası güzel. Bırak anne, bırak anne.
Tamam kuzum bir dakika.
Gider misin anne? Git.
Tamam hadi. Tamam sana.
YouTube yaptığı bir suç yani. Sen dolandırırsan bunun bedeli ağır olur. Bak yaptığı suç. Sanma ki mahkemede bunu kanıtlayamazsın. Kanıtlarlar. Bunu planlayıp yapsa sen nasıl yersin? Bak tek başına bu halde alamazsın. Öyle sana küfür hakaret değil ya, öyle ne bileyim.
Çabuk yeme bak yemen lazım vurursun.
Tamam. Tamam. Neyse. Ah. Sıcak mı tam? <laughs> Öyle sonradan şey değil yani. Mesela YouTube'da videolar, YouTube video sekmesi o da çalıntı. Ne yapıyor biliyor musunuz? Güvenlik kamerasındaki video sahnesini alıyor. Üstü üstü benim ya. Bunu Apple görse var ya acımaz. Net bozar. Yani ben burada çalıntı malıntı anlamam. Ben burayı yıkarım der tamam. Lastikleri yıkmayı. Hatta yağmalarla yağmalar. Kolayı içeyim bari. Bayağı susamışım oğlum. Ulan adam akıllı sabahın köründe sadece bir Lay's yedim. Doymadım amına. Ha bana YouTube. Yanlış anlama ama ben kola içiyordum. Yanlış anlama. Ay. Ulan yorgunum tamam mı? Ulan kekolar olur ya, bunu şeyden gördüm ya. Sen söyle. sıfır birden görüyor ya. İnsan canı çekiyor. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Tamam, bazı şeyler çalmış olabilirim videoda, kabul ediyorum. Ancak Charles Bernardo abiyle YouTube ortak betası çalmaz, haklı çıkması zor. Yani imkansız, hayır. Ortak olsalar bile öyle bir yetkisi yok. Yani olsa ona katliam çıkar. Hadi biz de o zaman ortak olalım. Ne olacak? Savaş çıkar. Hayır eğer abi yedinci Dünya, bazı insan şöyle yedinci Dünya Savaşı anlatmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Onu ayrı anlatacağım da çok pis anlatırım bak.
Bu arada YouTube hiçbir zaman kendi kullanıcılara değer vermedi. Hiçbir zaman ayrımcı tanımadı. Ancak YouTube şu an şey olmaktan çıktı. Şey an normal eski kural olmaktan çıkmış ve şu an saçma politikalar dönüştü. Yani kural uymayı bıraktı. Ulan on sekiz on dokuz yaşındaki yetiş on sekiz on dokuz yaşındaki yetişkin gençler bile kural uymuyorlar. Aslında bazı arkadaşlar şunu diyor, başı takipçi adamlar dahil. Abi ekip kurmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Ama öyle bildiğin ekip değil ha, pahalı bir ekip kuracağım. Yani lüks bir ekipten bahsediyorum. Yani YouTube yanlış anlama ama ben sigara içiyorum. Yani bir sigara içtim de illa ihtar mı edeceksin yani? Ulan aslında korkuyorsan ulan zaten geçen videoda sana sinirliyim YouTube. Bu arada hala geçmedi. Gıcık oldum. Bu oldu topluluk kuralı. Kaçıncı oldu? İki ama. Sana üç, yaşlama attın, bu üç. Tamam, bu doğru. İhtar attın. Şöyle ortayla dört. Sana beşinci hayatta nah veririm. Hadi erkekse bak bu video ihtar atsın, aslında biz nasıl ayaklama çıkarırız. Hatta bu YouTube'u dünyaya globale yayarım. YouTube bak beni küçük göremezsin. Karşında gerçek adam var, gerçek adam. Sen, ben, senin, senin, benden benim güçlerim var, tamam mı? Ben senden iyiyim, tamam mı? Ben seni sikerim. Anladın mı YouTube? Sen kimsin bana tehdit ediyorsun lan? Ulan sen kimsin lan? Bak oraya bir nükle atarım. Nasıl atarım? E basit. Rusya başka Putin'den anlaşırım. E, o kadar ulan sizde baş zihniniz yok oğlum. Kafanız harbi sıfır I Q. Seni küçük gör demek YouTube beni küçük gördü ne? Kardeş YouTube anca başka canım yok. Bu yaptığınız dolandırıcılık ulan ileride dur kötü durum ise ne olacak? O zaman biraz sınırları aşalım o zaman. YouTube sen şu an var ya sen kafan sıfır I Q. Hatta beyinsizin tekisin. Hatta YouTube puanım on üzerine dört. Altı kırmamın sebebi şey sıkıntı değil. Asıl şey siz saçma politikalar iki sıkıntılı. Ona her şeye izin verecek diyorsan, aa sen izin verecek dedin ama üçüncü dördüncü sen şöyle dırnakı yedin, nahrayı yedin. Ha umarım YouTube bir gün Amerika'da yaşarken Amerikan Pitbull en sağ kolunu ısırır da ben de nahramla gülerim amına koyayım. Neyse YouTube'a daha fazla eleştireceğim.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Siz bu videoyu ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlara atabilirsiniz. YouTube'a YouTube yetkili seçiyorum. Belki de şey, bu video bir gün sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra, bir iki saat sonra anlayacaktır. Siz de YouTube'a yardım etmeyi ben biraz tavsiye ediyorum çünkü hep mızıkçı yapıyorum. Vallahi YouTube bu, ben böyle devam etmek istemem. Vallahi ne sikiyorsan ye, benden bir şey yardım bekleme. Her şeyi bizden bekleyeceksin. Oho. Yani şey etme. YouTube artık değeri kalmadı. Neyse arkadaşlar, video sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.